Bir varmış, bir yokmuş. İstanbul'un en renkli, en cıvıl cıvıl çarşısında minik bir kız yaşarmış. Adı Ayşe'ymiş. Ayşe, gözleri merakla parlayan, her köşesinde ayrı bir hikaye saklı olduğunu düşündüğü bu büyük çarşıda gezmeyi çok severmiş. Bir gün eski bir halıcı dükkanının önünde durup içeri bakmış. Raflar renk renk, desen desen halılarla doluymuş. Ancak bir halı diğerlerinden farklı görünüyormuş. Üzerinde altın ipliklerle işlenmiş ince ince motifler adeta ışıldıyormuş. Ayşe halıya yaklaşınca hafifçe kıpırdadığını fark etmiş. Halının üzerindeki desenlerden biri Ayşe'ye göz kırpar gibi parlamış. Küçük kız heyecanla elini uzatmış ve halıya dokunmuş. İşte o anda halı yavaşça havalanmış. Ayşe ne yapacağını bilememiş ama içinden geçen ilk sözü söylemiş. Ne güzel bir gün. Birden halı hafif bir esintiyle yükselmeye başlamış. Ayşe tatlı bir rüzgarın içinde uçtuğunu hissetmiş. Aşağıda çarşının kalabalığı küçücük görünüyormuş. Minik serçeler çatıların üzerinde sekerek onlara eşlik ediyormuş. Tam o sırada gökyüzünden zarifçe süzülen bir şahin kanatlarını açarak yanlarına gelmiş. Bu Bilge Şahin'miş. Halı Ayşe'yi İstanbul'un en güzel yerlerine götürmeye başlamış. Önce Galata Kulesi'nin tepesine vardılar. Ayşe aşağıdaki sokakları izlerken Şahin ona fısıldamış. Gerçek güzellik nazik sözlerde saklıdır. Ayşe bu sözleri duyunca gülümsemiş ve kalbinden geçen bir başka güzel sözü söylemiş. Dünya ne kadar da büyüleyici. O anda halı hızlanmış ve onları Topkapı Sarayı'nın bahçelerine götürmüş. Orada asırlık ağaçlar rüzgarın tatlı melodisini fısıldıyormuş. Bir sonraki durak Boğaz'ın üzerindeki görkemli köprüler olmuş. Ayşe masmavi suların üzerinde uçarken balıkçı teknelerinin ve vapurların minik dalgalar oluşturduğunu izlemiş. Sonunda halı büyük bir çınarın altında durmuş. Orada sırtında heybesiyle bir adam oturuyormuş. Bu Gezgin dedeymiş. Elindeki eski kitapları okuyor, yıldızların altında hikayeler anlatıyormuş. Ayşe yumuşacık sesiyle ona seslenmiş. Ne güzel bir akşam. Gezgin dede gülümseyerek başını kaldırmış ve ona nazikçe selam vermiş.
Nazik sözler dünyayı güzelleştirir evlat," demiş. Ayşe uçan halısına teşekkür ederek tekrar üzerine oturmuş. Artık biliyormuş ki iyi ve güzel sözler söylemek sihirli bir güce sahipmiş. Ayşe'nin kalbi sevgiyle dolmuş. Gözlerini kapatıp içinden geçirdiği son sözü fısıldamış. Ne güzel bir rüya olacak. Ve halı yavaşça alçalarak onu evine bırakmış. O gece Ayşe yıldızların altında en tatlı rüyasını görmüş. Ve o günden sonra ne zaman nazik bir söz söylese sihirli halının yeniden havalanır gibi hafiflediğini hissetmiş. Kim bilir, belki bir gün yine gökyüzüne yükselip yeni maceralara atılır. Çünkü nazik sözler her zaman en güzel yolculukların anahtarıdır.